Herkese merhaba arkadaşlar. Kamp serimizin 3. ayağı ve final kampımız galiba. 3 gün, 4 günlük kampa geldik. Bu geldiğimiz yer Missouri'ye bağlı Branson şehri. Böyle bir kasaba havasında klasik Amerikan şovların olduğu, gösterilerin olduğu bir kasabaya geldik. Bugün geldik akşam üzeri, işte kampa hazırlamamız, onu bunu yapmamız derken saat bu saat oldu. Saat şu an 10 civarı. Burası diğer kamplar gibi geniş alan değil. Millet biraz sıkışık oturuyor. Hani ama güzel. Yani diğerlerinden iyi tarafı sıkışık olması. Yani insan görüyoruz biraz. Bu bizim karavan ama öncelikle sizi çadırımla tanıştıracağım. Yine geldik, çadırımızı kurduk. 10 numara 5 yıldız. Seviyorum bu çadırı. Böyle. Burası bana ait. <laughs> Şöyle biraz ışığımla destekleyeceğim ama karanlık. Bir gündüz çekimi de yapar gösteririz. Böyle 10-15 dakikada bu hale getirdik burayı. Görünmüyor. Evet, ışığımız kötü. Ondan sonra işte böyle güzel, herkesin yan yana olduğu ve yoğunluk çok yani aşırı derecede, hemen hemen boş yer yok. Bir bizim yanımız boş. Çünkü Amerika'da long weekend diyorlar. Yani Labor, işçi bayramı dolayısıyla 4 günlük tatil var. Ondan mütevellit kamp yerimiz yoğun. Ki buraya da gelmek için bir 5-6 saat yol sürdük. Evet, tabii bütün gün hazırlanma, telaş falan derken acıktık ve ilk gün et mangalı yapmaya karar verdik. İşte bunları pişireceğiz. Yani ustabaşımız ben. Mangalı hazırladım. Böyle sebzelerimiz, mısırımız olmazsa olmazımız, mantarımız, biberimiz, köftemiz, etimiz. Şurada bir enteresan bir et deneyeceğiz. İçinde bunun ıspanak bir şeyler var. Neyse, bu kadar olsun. Bu da shrimp, karides ekstradan istedi Elif. Onu yapacağız. Mantarımız falan, köftemiz. Ateşimizde de böyle güveç gibi bir şeyler pişiyor. Onlar biraz sürprizmiş. Ben bile daha açıp bakmadım. Bu geceyi böyle atlatmaya çalışacağız. Uzun bir yol sürdük. Yorucu bir yoldu. Herkes tatile gittiği için trafik had safhadaydı. Ve çocuklarımız yemeklerini yiyorlar. Uyku saatleri geldi. Onları uyutup sonra hayatımızı yaşayacağız. Şöyle bir ışıklandırma da yaptık.
Good. No, eat it.
Sonra işte böyle setupları falan ayarları yaptık. Her şeyi yaptık.
It's delicious.
Çocuklar uyuduktan sonra keyfimize bakacağız. Evet, yine bir kamp sohbeti yapacağız ilerleyen saatlerde. Biraz Amerika hakkında soru cevaplar da gelecek.
You're not gonna eat your ice cream.
Herkese günaydın arkadaşlar. Dünkü gece kampa varışımız ve kamp hazırlanıp mangal yapışımızdan sonraki o yorucu günün ardından muhteşem bir sabah uyandık. Ve burayı inanılmaz çok sevdim. Değişik bir havası var. <coughs> Ve hani böyle tam bir kamp havası, böyle piknik havası var. Çünkü kalabalık bir yer. Ve sabah sesler falan derken böyle güzel bir sabaha uyandık. Hani sesi seviyoruz, sesi özlüyoruz hani. <laughs> Öyle işte biz de burası da kamp alanımızın gündüz sabah görüntüsü. Sabah şu an 9 civarı falan. İşte burada gidenler gitmiş. Dün burada birisi vardı gitmiş. Burası diğer kamp yerlerinden biraz daha sade. Sadece bir tane masa ve elektrik su var. Diğer kamp yerlerinde şömine falan da vardı. İşte biraz daha ekstra malzemeler vardı. Burası biraz daha aktivite yeri olduğu için insanlar pek takılmıyor kamp yerinde. İşte bu da benim komşum. Dün kampın tek çadırı diye hava atıyorken maalesef sabah ne ara gelip kurmuşlar bu çadırı buraya, haberim yok. Şurada da çadırcılar var. Onlar gidiyorlar. Bak bir gün, yani bir gün için gelmişler. Burası benim çadırımın gündüz hali. Baksana şuna ya. Ulan 2+1 villa gibi be. Bu benim çadırım. Dün gece geldiğimizde yaptık. İşte kamp alanımızın şu anki bulunduğumuz bölge bu şekilde. <laughs> Komşumuz selam veriyor ki dünden beri ilk defa gördüm. Burası işte bizim yerleşik hayatı burada sağlıyoruz aslında. Ben bir tek uyumadan uyumaya gidiyorum çadıra. İşte böyle yerleştik. Akşam güzel bir ortam vardı. Mangalımızı yedik. Sohbetimizi, muhabbetimizi yaptık. Saat 4 civarı yatmaya gittik. Yani zaman yetmiyor kampta, yetmiyor. Bu da güzel bir Amish aile. Amişleri bilirsiniz. Natürelliğe önem veriyorlar. İyi, hoş. Böyle sabah selamlaştık. Tatlı insanlarmış. İlk defa bir Amiş'le muhabbet etme şansımız oldu. Çok tatlı insanlarmış maşallah diyoruz. Şuradakiler de Hindistanlı. Dün gelip gittiler öyle. Evet, ilerleyen saatlerde tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, kampımız tüm hızıyla devam ediyor. Senenin final kampında dediğimiz gibi hani çok aktivite olan bir bölgeye geldiğimiz için şimdi birazdan Titanic adlı müzeyi gezeceğiz. Dışarı kadar biraz Hani ebatlarına uymasa da yarım kesmişler. İçinin birebir kopyası olduğu ve 4 milyon dolarlık bir yatırım olduğu söyleniyor. Bakalım, biletlerimizi aldık. Birazdan girip içini gezeceğiz. Ne varmış ne yokmuş sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Evet, arkadaşlarımız da burada bekliyorlar. Onlar da ayrıyeten bir YouTube kanalı yapıyorlar. Bu YouTube kanalını da size söyleyeceğim. Bizde bulamadığınız bilgileri onların kanalında mutlaka bulursunuz. Evet, Titanic böyle bir yer. İçeride görüşmek üzere. Yaşadığımız müze faciasının ardından <laughs> stres atmaya, biraz alışveriş yapmaya geldik. Kamp yerimiz biraz şehir merkezi içinde olduğu için, burası da bir aktivite merkezi olduğu için canınızın sıkılmasına vakit kalmıyor. Müzeyi şöyle anlatayım. İçeride çekim yapmak katiyen yasakmış. Telefonları kapattırdılar ki eğer bugün Missouri Branson'a gelirseniz <laughs> Titanic Müzesi'ne girmeyin. Berbat, hiç memnun kalmadık. Verdiğiniz paranın bir sentine bile değmiyor. İçeride işte resim, yani resimden başka bir şey yok. Birkaç tane küçük öyle gemiden bulunmuş parçalar. O kadar. Değmedi. 10 dakikada bitti. Bizde de yani Titanic gemisinin orijinali diye lanse ettiler. Meğer orijinal ürünleri varmış diye lanse etmek istemişler. İşte pazarlama taktiği, 4 milyon dolarlık yatırım. Yani değmez. Bir sent bile etmez. Evet, şimdi geldik. Outlet Center'a geldik. Buralardan bir şeyler bakmaya çalışacağız. Bizim de tabii Türkiye'ye geleceğimiz için biraz alışverişe ihtiyacımız var. Bakalım buralardan bir şeyler bulabileceğiz mi? Yani aldığımız şeyleri daha sonra paylaşırız sizinle eğer aldıysak. Evet, ucuz bir yere benziyor. Bir iki mağazaya baktık öyle göz ucuyla. Evet, alınır, alışveriş yapılır bir yer. Evet arkadaşlar, bulunduğumuz şehrin merkezine geldik. Ki böyle olacağını tahmin etmiyordum. Hani müthiş bir yermiş burası. Tam bizim böyle bir tatil havasını andırdı. İşte burada böyle alışveriş yapacağınız dükkanlar. Burası Branson Downtown diyorlar. Biz de şurada bir yemek yedik. İçeride Türk öğrenciler vardı. Work and Travel'la gelmişler. Öyle genç çocuklar. Böyle sohbet etme fırsatımız oldu. Tabii çocuk çalışıyordu. İşte böyle bir güzel bir caddesi var. İnsanların vakit geçirip alışveriş yaptıkları bir yer.
Ben de böyle bir yer olduğunu beklemiyordum hani. Şaşırdım böyle bir canlılığa sahip olduğu için burası. Bizim bulunduğumuz yeri ben şehir merkez zannediyordum Branson'ı. Ama değilmiş tabii ki. Böyle güzel, hoş bir gezip alışveriş, yemek yiyebileceğiniz <coughs> bir yermiş. Güzel. Zaten bulunduğumuz şehir merkezi bayağı eğlenceli ve renkli bir yer. Evet, bu da bir çekilişte veriliyor herhalde. Bir Amerikan klasiği Chevrolet. Herhalde bir çekilişte veriliyor bu. Arkasında diğer bir motor. Şöyle güzel bir su şovları. Şimdi birazdan size su şovu izleteceğim. Yani çekeceğim videoya. Bunu da Las Vegas'taki o meşhur şov havuzunun yaptığı firma yapmış. Her saat başı tekrarlanan bir şovu var. Şimdi birazdan onu izleyeceğiz. Şöyle güzel bir atmosferde gidip orada hani yerinizi alıyorsunuz, oturuyorsunuz ve ücretsiz bir şov bu da. Şu, evet, bu motor da herhalde araçla beraber geliyor. İkisi de çok güzel bir klasik. Evet, dokunamıyoruz falan filan. Neden dokunsak ne olacak? Evet, burada güzel evler var. Wow. Fiyat oldukça yüksektir. İşte şöyle insanlar toplanıyor. Burada otur kendine yerini hazırlıyorlar. Herkes yerini aldıktan sonra şov başlıyor. Şov başlıyor. Evet arkadaşlar, şov başladı. İşte böyle bir şov. Hop.
We are. Oh no! We now.
Whoa. Wow. It's now. Wait, it's hot now. Time. Yay. Go. Go, go, go. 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 Oh, but wait. Go. Go, go, go.
İşte böyle bir şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle custom araç yapan bir dükkana geldik. Bunlara istediğiniz gibi dizayn verebiliyorsunuz. Jantlarına kadar, hani uzaktan kumandalı mı değil mi diye, hani seçeneklerine kadar bütün opsiyonlar var. Opsiyon diyelim hadi. Şöyle fiyatları da 25 dolar. Ekstra uzaktan kumanda isterseniz 50'ye geliyormuş. Güzel renkli bir dünya. Çocuklar çıldırıyor. Biz de bunlardan çocuklara birer tane aldık. Baksana çocuklar sevinçten kuduruyor kuduruyor. Babaları da tabii heyecanlı. Evet. Güzelmiş. Hani Türkiye'de bir fikirdir. Ki bayağı da yoğun. Evet arkadaşlar, bir kampın daha sonuna geldik. Nasıl uyukladım ama ihtiyar amcalar gibi. <laughs> Hadi sabah erken kalkıp hazırlanacağız.
Evet arkadaşlar, kampımızın son sabahı. Artık son kahvaltımızı yaptık. İşte çadırım buradaydı. Son kahvaltımızı yaptık. Hazırlıklarımızı yaptık. Ufak tefek bir toparlanma sürecinden sonra yola çıkacağız. İşte güzel bir kamp. Yani kamp finali oldu. Sanırım bu benim bu sene son kampım. Söylemeyin. Sanırım seneye kadar artık kamp yapmayız. Şöyle dün bir misafirimiz geldi. Baksana şu şöyle bir klasiğini böyle sergiliyor burada. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir klasik. İşte öne koy ya böyle milletin dikkatini çeksin. Havalı şeyler. <laughs> Güzel bir klasikmiş. İşte geçen gece şu adam bizi korkuttu böyle. Aklımızı aldı, aklımızı. Evet arkadaşlar, kampımız burada son buluyor. Birazdan hazırlanıp yola çıkacağız. Hani çok isterdim şuraları falan gezelim. Diğer biraz kamp arabalarının şekillerine bakalım, büyüklüğüne bakalım. İnsanlar nasıl kamp aracı kullanıyor onlara bakalım ama inanın burada o kadar hani böyle yoğun, yani yoğun gibi gözükmüyor ama o kadar yoğun bir zaman geçiyor ki yani inanamazsınız, zaman yetmiyor. 4 gün nasıl geçti biz bile anlamadık. Hani çok eksik kaldı. Yani gelirken baya baya bir eğleneceğiz dedik. Baya baya aktivite yapacağız dedik. Hani ne yapacağımıza karar verene kadar akşam oldu. Sonunda hani akşam yapılabilecek bir aktivitede karar kılıp onu yaptık ama nihayetinde güzeldi. Eğlendik, dinlendik. Şimdi iş güç bizi bekler. Gideceğiz, işimizi gücümüze koşturacağız. Ama her şey güzeldi. Hani ne bileyim, imkanı olan arkadaşlar, hani Türkiye'de bu kamp olayları daha zevklidir. Adım kadar eminim. Burada biraz ruhsuz işte, biz biraz kendi aramızda hani Türklük yaparak eğlenmeye çalışıyoruz. Ama şurada saat 9 dedi mi hiçbir kamptan ses gelmiyor. Herkes uyuyor. Biz saat 3'lere 4'lere kadar yiyip içip eğlendik. Sohbetimizi, muhabbetimizi ettik. Hani biraz ruh katmaya çalıştık. <clears throat> Bunlar böyle saat 9'da ışıkları kapatıp yatıyorlardı. Yani Türkiye'de daha zevklidir böyle güzel bir arkadaş ortamıyla gitmek. Umarım herkes bu kamp olayını ciddiye alır. Maliyeti ucuz. Hani Türkiye'de de maliyeti daha ucuzdur. Şöyle birkaç arkadaş toplanıp hani Alanya'ya, Antalya'ya, oraya buraya şuraya gidip Binlerce lira para vereceğiniz de gençler, arkadaşlar, harbiden kamp olayını bir gözden geçirin. Biz çok eğlendik, çok güzel vakit. En azından her şeyden uzak biraz insan insana sohbet, muhabbet etme şansımız oldu. Hani ne dediğimizi anladık. Telefonlarımız çekmiyordu çoğu zaman. Bu da bizim için bir artı oldu. En azından sohbete yoğunlaştık. Hani eskiden elektrikler gider, evde güzel bir sohbet dönerdi. Hani televizyonsuz, telefonsuz bir sohbet dönerdi. Aynen o modda takıldık. Güzel böyle hani ne konuştuğumuzu anladık. Hoş sohbet, güldük, eğlendik. Değil mi Hacı?
Aynen hocam.
Değil mi? Kampın sohbeti, muhabbeti on numara oluyor geceleri ya.
Tabii canım, başka.
Bunlar hemen yatıp uyuyorlar. Aa, oradan mı açılıyormuş o? Acaba ben de bir taraftan açtım dedim. Gerizekalılara bak dedim hani. Hani buradan nasıl çöp atalım bunun içine? Şöyle. Ulan. <laughs> Böyle bir komik bir şey oldu az önce ya. Oldu arkadaşlar. Artık bir dahaki kamp yapar mıyız bilmem. <laughs> Yaparmışız. <laughs> O zaman bir dahaki kampta ama büyük ihtimal seneye olur. Görüşürüz. Kamp mevzuları da burada son buluyor. Herkes kendine iyi baksın. Kamp yapın. Doğayı sevin. Doğayı temiz tutun. Bakın bir tane çöp yok. Bir tane çöp yok. Bu dünyadan, hani dünyanın dört bir yanından gelen dırrolar gidip bizim sahillerimizi, bizim kamp alanlarımızı temizliyor diye prim yapıyorlar. Bu şerefsizlere prim vermeyin sevgili halk. Temiz tutalım ormanlarımızı, koylarımızı. Prim vermeyelim bunlara. Bak adam reklam yaptı bizim üzerimizden ne kadar. Hadi bakalım. Tekrar görüşeceğiz.